Merhaba arkadaşlar, WolFinGame kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen ayna mücadelesinde gameplay videosu alacağız. İki kişiye bir kişi. Tek başıma gireceğim ve yargı dağıtacağım. doksan dokuz kill, bu işi bitiriyoruz. Ne de olsa zeka, çeviklik, hırs, adele, güç, kuvvet hepsi bizde. Strateji desen bende. Hemen hallediyoruz. Mustafa ne diyorsun? doksan dokuz kill.
Zaten sen geçen maç aldın yani.
Ne doksan dokuz ne oğlum, o yüz, yüz üç kill aldım ama yüz kişi varmış.
Her maç alıyor zaten onlar.
O yüzden. Şimdi hemen oyuna geçelim. Karakterimizi görüyorsunuz. Fukara, dağcı, güzel, beyaz saçlı. Yıllar yaşlandırmış biraz.
Ya fakir misin diyorsun?
Yok, yıllar yaşlandırmış kızı.
Ha.
Dert, keder, anlatabiliyor muyum?
Animatörü bir açar mısın?
Soğuk.
Animatörü açar mısın?
Animatör ne ya?
Animatör.
Envanter. Envanteri boş verin arkadaşlar.
Ya çok fakir değil mi?
Envanteri boş verin. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Gameplay'e başla diyoruz.
Gameplay.
doksan dokuz kill.
Let's go.
Hadi bakalım.
Let's go.
Hepsini yok edeceğim. Yok edici geldi. Çekilin bakalım. O zaman ne diyoruz?
Az kaldı.
Ver mehteri Mustafa. Let's go. Lan daha mehteri bilmiyor ya. Dindan daran ne ya? Öyle mi? Bir sus, bir sus, ben söyleyeyim. Bir sus. Na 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 ra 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 ra. Da ra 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 la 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 la. Şeye inecektik, o ayna dünyasının yerine inecektik. Mustafa var ya, çok korkaksın ya. Aha. Niye bu atlamıyor Mustafa Bey? Ha, tamam. Atlasana oğlum. Allah Allah. Ne oldu ya?
Ayarlardan şey yapman lazım.
Yo, atlıyor işte. Atlıyor da niye oraya çıkamadı? Yeni güncellemeyle kızcağız çıkmayı unutmuş ya.
Ya bak.
Adamda otomatik var. Bende hiçbir şey yok. Ee, nereye gitti?
Oradan. Oha.
Hayırdır oğlum? Ha? Hayırdır? Getir bakayım şu U M P'yi. Tamam. Adam nasıl e-sporcu ama? Görüyorsun değil mi? Adamdaki hareketli, çevikliği.
Aa, bu öyle sağ sol yaptı sana da.
Tabii adam bana sağ sol... Abi kime işler mi hemen? Arkadaş ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Gelip öldüreceğim. Bir bekleyin ya. Yukarıda değil ki oğlum bu. Yukarı çıkmıyorsun ki. Tam, tam bir sonraki maçta yaparız.
Bir saniye kaldı.
Ben onu unuttum, ne bileyim. Oraya atlamamız lazımdı bizim. Mermim var. Dürbünüm yok. Hiçbir şeyim yok ama. Burada buraya girmişler midir? Burada kapılar açık.
Coştu'nun kapıları açık. Şöyle biraz uzaktan gidelim. Aha sağdalar, sağdalar. Tamam. Bakayım. Neredeler? Bir görelim. Şuradan bir yerden ateş ettiler ama. Birileri var da.
Yok alan dışında ya. Alan yok bence.
Oo bak bana mı sıktı? Nerede sıkıyor? Hop bana sıkıyor bak, gördün mü? Hop. O, o ebenin çüş.
Oha.
Headshot ataydın oğlum. Ne oluyor lan? Aa, arabanın tekerini patlattı. Ayağı demek.
Arabaya bin, arabaya bin şey, arabanın ara, evin arkasına at.
Tekeri patlattı zaten.
Bir tane teker at. Ya bir şey olmaz.
Şunu görebiliyor musun?
Hayır hayır. Hiç gösterme çünkü galiba gördü bana.
Nereden atıyor? Nereden atıyor? Çatıdan mı?
Nereye girdi o?
Çatıdan mı atıyor?
Ha bak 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 nerede bak.
Nerede?
Bak şurada.
Orada nerede lan?
Ortada var ya.
Çüş. Oğul ev çüş.
Ya keşke arabaya.
Buraya bombayı nasıl attı lan bu?
Ha sol.
Bir e, yanlışlık oldu. Elimiz kaydı. Bilmem ne oldu. Şimdi ama hallediyoruz. Şimdi halledeceğim. Şimdi halledeceğim. Ben de. Ben de. Geliyorum. Hop. Şuradan bir şeyler alalım. Al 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 al. Oğlum vurmasana. Ee, abi benim grafik açılana kadar biz öldük. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ne dedim?
Oha.
E-sporcu var dedim burada.
Abi nasıl aldık yemin ederim var ya.
Belki de çıkamayacağız. Buralara birileri gelmiş. Gelmiş. Buraları toplamış. Gitmiş. Şimdi biz o giden arkadaşları bulup burada benden önce gelip nasıl topladıysalar onlardan geri almamız lazım. Değil mi Mustafa?
Hı? Yapmıyor. Aa tamam.
Hain hain. Bu ne oğlum?
Ne oldu?
Adam evdeymiş ya lan. Evde pusuyormuş adam. Hadi bir daha. Bu sefer doksan dokuz kill. Hadi geliyor mu? Bakalım. doksan dokuz kill'e ulaşabilecek miyiz arkadaşlar?
Hadi bakalım kaplamalar gelirse. Heh. Al oğlum al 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 al. Almamazlık etme, al al. Al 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 al. Evet, gelelim şimdi günün sorusuna. Şimdi buradan neyi görebiliyoruz abi? Buradan hiçbir şey de gözükmüyor ki Mustafa. Renderlamıyor ki, neyini vuracağız? Üç şeyimiz var. Bu ne abi? Aa, burayı açabiliyor muyuz? Ayna adası otuz saniye içinde kaybolacak. Ne? Aşağı mı düşeceğiz lan? Oğlum bu ne? Hemen yat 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 yat. Lan nereye düştüm? Düştüğüm yere bak Mustafa.
Oha.
Oha ki ne oha. Sıçtık. Oraya gitmek için bir şeyler yapalım da burada birileri... Hadi la.
Oo.
Var mı birileri? Yok. Ondan sonra bizi arkamızdan vuruyorlar. Baktım artık arkadan vurulmak. Uçak geliyor. Uçak geliyor, uçak ya lele ya lele. Ops. Girmiyor. E oğlum oradan girmezsin, buradan girmezsin. Nereden gireceksin ya? Alanı kapanıyor değil mi? Evet, alan bir kapansın. Nereye vereceğini görelim alanın ondan sonra. Evet, şimdi İHA'yı İHA'yı çağıralım. İHA gelsin bombalasın şu önümüzü. Alo.
Aa.
Selçuk Bey. Merhaba abi, merhaba. Şu ön tarafı bir bombalayabilir miyiz abi? Evet, ön tarafa bir bomba alalım. Şimdi arkadaşlar hemen düşmanlarımızı bir bombalatalım. Ön tarafta herkesi bombalasınlar. Teşekkür ederim Selçuk Bey. Atın bombaları. Hangi mavi yerler bakayım?
Bak şöyle şu ma şu mavi noktalar var ya.
Ha, küçük noktalara değil mi?
Ben şu an yirmi sekiz tane, evet. Şurada şey, evet.
Girdin mi oraya?
Şeyleri öldürüyorsun.
Ha?
Uçanları falan, böyle cinleri falan öldürüyorsun.
Ha, biz niye göremedik? Gitmiştik oraya, öyle bir şey yoktu.
<laughs> Ha yok, burada zaman mı yok?
Bizi gören kaçıyor abi. Yetişiriz her türlü de. Görmeseler bari. Aslında şuradan yüzebilir miyim? Hiç fark etmezler değil mi yüzsem?
Nerede abi?
Ha, denizden doğru yüze yüze. Şu kıyıdan kıyıdan gideyim.
Yani yüz de öyle kimse ama gör, soldaki taraf seni görürlerse zaten yerler abi.
Diğer taraftan açıktan gidersek görürler bizi. Ha?
Sol Taraf seni görürse ama.
Ya sol taraf görürse daları suya, ne yapalım? O evlerde insan da olabilir. Fazla ses çıkarmayalım. Şöyle bekliyoruz. Allah Allah. Gene ileriye verdi alanı. Gene başladık koşmaya ya. Mustafa gene koşmaya başladık.
O bu mod çok güzel ya.
Ama yakın.
<laughs>
Yakın. yüz yirmi sekiz metre var. yüz yirmi sekiz metreye koşarak yetişiriz herhalde.
Yani.
Mod güzel ya. Modu beğendim ben. Gayet başarılı olmuş. Gene başladı anasını. Hadi atla. Şuralardan silah sesi gelmişti ama tabii nasıl görürüz bilemiyorum da.
Ya hayır.
Şu tarafa gitmemiz lazım. Aa, şurada bir tane araç var. Bu aracı patlatmışlar. Evet, şimdi arkadaşlar bakacağız. Evet, adamlar orada. Hah, göremiyorum. Çok güzel. Oha, bir araba uçtu oraya. Bütün olay orada dönüyor. Görmesinler beni. Dağın bug'ından mı?
Hop. Kaçtı.
Ha orada da var.
Gördüm gördüm. Orada da var. Gördün mü? Aha beni gördü. Beni gördü, ateş ediyor. Şu tepedeki bana ateş ediyor. <clears throat> Tepedeki beni kesiyor. Aha. Ya çüş ya. Böyle bir şey yok ya. Tek yedik. Ama üç level kaskım var. üç level yeleğim var. Nasıl tek yiyorum ya? A V M ile de olsa tek yememem lazım. Ha? Ha? Arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Allah'a emanet olun. Bir dahaki geldiğimde doksan dokuz kill. Bu sefer alacağız. Bu sefer alacağız.
doksan sekiz kilo olsun abi bir sonra gidelim.
Hadi öyle olsun. Hadi öyle olsun. Videoyu beğenmeyi unutma. Abone de ol. Allah'a emanet ol. Bay bay.